Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım, hep birlikte yine çok güzel bir haftaya merhaba diyoruz. 29 Haziran 5 Temmuz haftasında şöyle bir genel anlamda aşk, iş, aile, sosyal çevreniz, bakalım bakalım bu hafta neler yaşanacak, hayatımızda neler olacakmış, ne gibi sürprizler bizi bekliyor sorularına cevap arayacağız hep birlikte. Şöyle bir haftalık genel bir yorum yapalım istedim sizlerle birlikte. Yine her zaman olduğu gibi bütünün hayrına olması dileğimle kartlarımı sizlerin adına niyetliyorum. Bakalım 29 Haziran 5 Temmuz haftasında genel anlamda bizleri neler bekliyor sorusuna şöyle cevap arayacağız hep birlikte. Kartlarıma her zaman olduğu gibi rezone olmanızı istiyorum. Şöyle bir odaklanın, kendinizi niyetleyin. Bakalım neler olacakmış diyelim. Hep birlikte bu hafta bizi neler bekliyor diyelim. Bu arada tekrar tekrar bu hafta yengeç burçtaşlarımın, kendimle dahil olmak üzere doğum günlerini kutluyorum. Bu ay doğan bütün yengeç burçtaşlarımın doğum günleri kutlu olsun. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, sevgi dolu, aşk dolu, para dolu, her şeyden önemlisi tabii ki sağlık dolu bir yıl geçirmelerini temenni ediyorum canı gönülden. Evet arkadaşlar, her zaman dediğim gibi biliyorsunuz kolektif bir açılımdır, bütüne bir açılımdır. Lütfen siz size ait olan kısımlarını alın. Her zaman söylediğim gibi. Eğer size negatif geliyorsa, sizin hoşunuza gitmiyorsa, yok bu bana ait değil, benim hayatımda böyle bir şey yok diyorsanız zaten onu almayın. Yani zaten sizinle alakası yoktur onun diyerek evet hemen şöyle bir bakalım genel anlamda neler yaşayacaksınız. Şöyle bir kartlarımı hemen seçmeye başlıyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Tekrar hatırlatayım. Bir 5 Temmuz'da biliyorsunuz Oğlak Burcu'nda halkalı bir ay tutulması yaşanacak. Bu son ay tutulması, bir de yılın sonuna doğru sanırsam bir tutulma daha yaşayacağız. Zaten ben hep söylüyordum, bir Temmuz'un ortasından sonra bir rahatlama hissediyorum, düşünüyorum diye. İnşallah Allah'ın izniyle biraz daha sanki rahat bir zaman dilimine gireceğiz gibi görünüyor. Ama ve lakin tabii bu tutulmanın etkilerini de bir şekilde hayatımızda göreceğiz ve yaşayacağız. Ve bu da neler olacak? İşte biraz kavga enerjisi hakim olabilir. Mars'ın Koç etkisinde olmasından kaynaklı tabii bu da.
Biraz duyguları çok hızlı geçişlerle yaşayabiliriz. Ya hep olur ya hiç olur gibi. Düşünceler hızlı değişebilir gibi bir şey bir şey. Evet, abi kendiliğinden düştü. Hadi o zaman seni de alalım. Evet. Bakalım bakalım 29 Haziran 5 Temmuz haftasında genel anlamda neler bizi bekliyor sorusuna bakalım. Benim melek kartlarımdan nasıl cevaplar gelecek mi? Şimdi bakın az önce de demiştim yani biraz şizofrene bağlama durumları da söz konusu olacak psikolojik olarak. Evet arkadaşlar, zaten kartlarım hemen mesajlarıyla her zaman olduğu gibi gelmeye başladı. İletişiminiz biraz hızlı olacak. Ani haberler, ani gelecek mesajlar sizi yerinizden oynatabilir. Yani yolculuklara da çıkabilirsiniz. Gelecek haberlerle biraz bak kavga enerjisi de hakim, savaş ve mücadeleyi de verdi. Evet, zaten savaş enerjisi çok hakim. Artık bu demek ki genel anlamda ilişkilere de yansıyacak, bireysel olarak da öyle diyebiliriz. Bakın arkadan dönen oyunlar, dolaplar, ne var ne yoksa hepsi ortaya dökülüyor. Şimdi bakın arkadaşlar, şöyle söyleyeyim. Öncelikle bir iş ve parayla bağlantılı başlamak istiyorum. Direkt çünkü karşımda onları görünce nedense bir onları söylemek geldi içimden. Şimdi işinizle bağlantılı lütfen ani ve acele hareket etmeyin. Ani kararlar vermeyin. Yani aniden bir değişiklik, aniden böyle bir işi bırakacağım, artık gideceğim buralardan kafasında olmayın. Çünkü bakın iş ve parayla bağlantılı biraz mücadeleli bir dönemin içerisine giriyorsunuz. Özellikle eğer ki iş değişikliği yapmayı düşünüyorsanız biraz daha acele etmeyin, biraz daha zaman verin kendinize diye burada uyarıyı alıyorum. Devam etmeniz gerekiyor. Özellikle işinizle bağlantılı gitmeniz gereken yolculuklar, alacağınız bazı haberler, bir de evraklar çok önemli olacak. Resmi evraklara lütfen dikkat edin. İmzanızı atarken iki kere düşünerek atın. Doğru yere mi atıyorum, yanlış yere mi atıyorum diye. Aman iyi okuyun. Belgelerde sıkıntı yaşayabilirsiniz. Dediğim gibi biraz da iş alanında da tartışma ve münakaşalara da hazırlıklı olun. Çünkü fikir ayrılıkları ve anlaşmazlıkların çok yoğun olacağı bir hafta olarak gösteriliyor. Şimdi dediğim gibi iletişimin ve haberleşmenin çok yoğun olduğu bir hafta olarak görüyorum. Ne olur her gördüğünüz doğruyu söylemeyin arkadaşlar. Bakın evet, benim kanalımda olan, beni izleyen danışanlarımın her zaman söylüyorum, çok gerçekten sezgileri ve hisleri güçlü olduğu gibi gerçekten dürüstlükleri yüzünden kazanan ya da dürüstlükleri yüzünden kaybeden danışanlarım olduğundan çok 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 eminim. O gizli gizli izleyen o sinsileri kastetmiyorum. Bana abone olan, benim kanalımda olup benim yolumda yürüyen izleyenlerim ve sevgili danışanlarım, gönüldaşlarım için konuşuyorum açıkçası.
Şimdi ne olur siz bu hafta her gördüğünüz doğruyu söylemeyin. Çünkü bakın her gördüğünüz doğruyu söylerseniz kabak size patlayabilir. Siz üzülebilirsiniz. Aman ha, boş verin, kim ne halt ederse etsin, boş verin, bırakın gitsin, ne yaparlarsa yapsınlar. Biraz psikolojiniz bozuk olabilir, o da neden kafanıza taktığınız konular yüzünden. Hani bir türlü böyle bir şeyleri kafanızda ya da kalbinizde öldüremeyebilirsiniz, bitiremeyebilirsiniz. Özellikle duyacağınız, bakın arkanızdan dönen oyunlar, dolaplar, işte efendime söyleyeyim sizden habersiz yapılmış işler, sizin arkanızdan kim ne yapmış ne etmişse bunların böyle pıtır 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 önünüze serilmesi böyle biraz sizi zıvanadan çıkarabilir bu hafta. Ama ve lakin aman ha diyoruz, sakin sakin sakin. Dediğim gibi böyle kendinizi birden bu noktadan alıp hop bu noktada görebilirsiniz. Birden sakinken birden çıldırmış ya da birden çıldırmışken birden sakin görebilirsiniz. O yüzden ne yapıyoruz? Biraz daha akıl, şuur ve mantık üçgeninde kalmaya gayret ediyoruz. Evet, maddi ve manevi anlamda kendinizi yalnız ya da verimsiz hissediyorsanız, hatta benim tutunduğum bütün dallar kurudu, artık elimde kaldı, ben artık bir şey yapamıyorum dediğiniz bir anda bu haftanın sonuna doğru özellikle bir başarı ya da bir zafere imza atmış olabilirsiniz. Düşüncelerinize çok değişkenlik olacak bir haftaki, hep bunu baştan beri de söylüyorum. Lütfen güçlü karakterlersiniz. Zaaflarınıza ve zayıflığınıza yenik düşmeyin. Hiç kimsenin oyuncağı etmeyin kendinizi. Yani sizi yumuşak karnınızdan gelip hiç kimse vurmasın. Buna müsaade etmeyin arkadaşlar bu hafta. İlişkilere gelince de bakın, ilişkilerde takıntılı ilişkinizle bağlantılı. Artık net kararlar alacağınız, hani az önce de eril ve dişil enerjide de görmüştüm aynı olayı. Onu da çektim, yükleyeceğim birazdan. Efendime söyleyeyim, ilişkilerinizin yarasını saracağınız, artık tamam bu ilişki hani bir şekilde yara bandıyla böyle gidecek ya da tamamen bitecek dediğiniz noktalara artık bu hafta netleşiyorsunuz arkadaşlar. Ama ve lakin güzel olan taraf şu ki hiç ummadığınız şekilde özellikle partnerinizle bağlantılı sürpriz gelişmelere hazırlıklı olun. Zira tamam artık ben seni istemiyorum, tamamen bitiriyorum, arkamı dönüp gidiyorum dediğiniz bir noktada pat bir bakmışsınız ki ama eril ama dişil artık partneriniz her kimse bir bakmışsınız tekrar sizi kazanmak adına, belki de sizi ikna etmek adına bir yola çıkabilir. Ha, bu yola çıkmak tabii ki size gelmek de olabilir. Mecazi anlamda işte sizin gönlünüzü almak için bir şeyler de yapmak gibi olabilir. Şanssızlık yaşadığınızı düşünüyorsanız özellikle bu hafta hem maddi hem manevi, özellikle ilişkilerde Yıldızınızın yüksek olacağı, yıldızınızın parlayacağı, böyle pırıl pırıl olacağınız bir hafta. Yalnız lütfen dalgınlıklara ve savurganlıklara dikkat edin. Özellikle maddiyat anlamında. Bir de etrafınızdaki insanlarla bazı konularda dertleşirken ya da konuşurken dikkat edin. Çünkü dost görünen düşmanlarınız var. Sizin söyledikleriniz yarın bir gün size yol su elektrik olarak geri gelebilir. Amana dikkat edin. Söylemlerinize daha sonra başkaları tarafından o söylemleriniz geri size iade edilmesin. Evet, ilişki anlamında da dediğim gibi takıntılı ilişkilerde özellikle güzel sonuçlara gidileceğini görüyorum. Özellikle size ihanet ettiğini düşündüğünüz bir ilişki var ise o ihanetle ilgili bir şeylerin de bir şekilde sizin karşınıza geleceğini de bu hafta söyleyebilirim. Evet ve bak ikna oluyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Evet, İnşallah bu hafta hepimize sağlık, mutluluk, huzur getirsin. Herkesin aklındaki, kalbindeki, gönlündeki yanında, yanındaki de aklında, kalbinde ya da gönlünde olsun. Ne diyeyim? Evet, kendinize iyi davranın, unutmayın. Siz varsanız hayat var. Her zaman söylediğim gibi sizleri çok ama çok seviyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bakın siz abone olursanız bizim kanalımız büyürse ben de o zaman daha çok şevkle, daha çok istekle size bol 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 böyle videolar gönderebilirim. Evet, Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.